Şimdi şöyle yapalım. If diyelim, isset formu set edilmişse dolar alt çizgi post diyoruz. Formumuzun set edildiğini buradaki name alanından anlayabiliyorduk. Bu name alanı olan değişken varsa form gönderilmiş demektir. Şimdi echo pre diyelim ve print r dolar alt çizgi files. Neler var files tabi görelim ve exit diyelim. Exit komutunu bahsetmemiş olabiliriz. Bu sayfanın akışını durdurur. Buradan sonra işlem yapılmaz. Evet, bu önemli.